Finaline yetiştireceğiz. Vitiligo'dan bahsedeceğiz biraz.
Evet.
Vitiligo nasıl bir hastalık?
Vitiligo deride beyazlaşmaların görüldüğü bir hastalık.
Hı hı.
Aslında yani toplum içerisinde bazı insanlarda görürüz, merak ederiz.
Hı hı.
Ellerinde böyle beyaz noktalar şeklinde lekelenmeler vardır, yüzlerinde vardır.
Yüzlerinde, evet.
Hep merak ederiz, acaba korkarız. Bazen bizim halkımızda da bu vardır ya, yani hep bir bulaşıcılık söz konusu vardır.
Bulaşıcı mıdır diye. Evet, evet, evet. Bilmeyince korkuyor insan.
Hiç böyle bir duruma gerek yok.
Hı hı.
Çünkü bu biraz kronik bir rahatsızlık, biraz tedavisi zor bir rahatsızlık.
Hı hı.
Aslında çok da sık görülen bir rahatsızlık. İnsanlar bunu çeşitli şekillerde kamufle etmeye çalışıyorlar.
Biz evet dediğiniz gibi daha çok ellerde rastlıyoruz ama yüzde de değil mi?
Hı hı, hı hı. Tabii,
Derinin diğer kısmına göre daha açık böyle lekeler olabiliyor.
tabii, tabii.
Peki neden oluyor? Nedeni tespit edilebilmiş mi?
Nedeni vücudun bu kendi kendine yaptığı bir rahatsızlık. Yani hiç nedeni yokken vücut oradaki hücreleri, renk hücrelerini bir bakteri, bir mikrop zannediyor ve ona karşı savaşmaya başlıyor.
Hı. Hmm.
Yani ben bunu insanın içini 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 yiyor şeklinde, <laughs> içi içini yemek şeklinde belirtiyorum.
İçi içini yemekti bu demek ki. <laughs>
Çünkü hakikaten öyle bir rahatsızlık.
O zaman biraz psikolojik şey boyutu var mı?
Tabii biraz stres, onu da çok güzel değindiniz. Psikolojik stresin de bunda çok önemli faktörü var.
Hmm.
Mesela ama nasıl psikolojik stresler? Bir trafik değil de mesela bir yakınının kaybı gibi böyle ciddi ciddi travmalarda gerçekten artış gösterebiliyor.
Hı hı. Hmm. Ciddi travmalar. Çok ilginç. Deprem zamanı, büyük deprem olduğunda hepimiz tabii onu bir korkuyla yaşadık. Ayakta kalanlar. Sonra ufak tefek doktorlara gitmeye başladık. Herkes bir rahatsızlıkla gitti.
Değil mi? Evet.
Bende de ben hani çok dirayetli kaldım zannediyordum. Bende de öyle bir şey oldu. Saçımın burada mı burada mı şimdi hatırlamıyorum, düzeldi. Bir bölümünde bir açılma oldu.
Tabii, tabii. Saçta da görülebiliyor çünkü.
O dönem doktora gittim. Tedavisi hani nedir, neden böyle bir şey yaşandı diye. Hep deprem sonrası dedi, o kadar çok insanda bu yaşandı ki o büyük travmalar insanın vücudunda bir noktadan sonra bir araz veriyor, bir açık veriyor.
Tabii. Hı hı. Hı hı, kesinlikle Kezban Hanım. Yani tabii ki onun da çok büyük etkisi var.
Bunun da ilgisi olabiliyor mu?
Yani aslında herkes de bu genetik olarak taşınan bir rahatsızlık.
Hı hı.
Ama dediğimiz gibi bu psikolojik ağır travmalar bunun ortaya çıkmasına neden oluyor.
Hı hı. Ortaya çıkmasına neden oluyor.
Tabii.
Mesela hiçbirimizde yok, ailede kimsede yok. Belli bir yaştan sonra bende vitiligo başlayabilir mi?
Başlayabilir. Başlayabilir. Yani herkes de çünkü biz ona mutasyon diyoruz tıp içerisinde. Bazı hücrelerde değişiklikler olabiliyor bazı nedenlerle.
Hı hı.
Ondan dolayı her birimizde tabii görülebilir.
Yaşanabilir.
Ama yine de yani %1 gibi falan nadir. Yani bir sedef hastalığına göre daha az sıklıkla rastladığımız bir hastalık.
Daha az rastlanır. Az önce tarif ederken hastalığı dediniz ki vücut Pigmentleri, renk veren pigmentleri yabancı bir madde gibi görüp ona karşı savaş açıyor.
Hı hı, evet. Evet. Aynen saldırıyor vücut. Yani kendi vücudumuz yapıyor bunu.
Peki bu bir bağışıklık sistemi hastalığı gibi bir şey mi?
Kesinlikle bağışıklık sistemi hastalığı. Biz de bunu zaten bu normal kullandığımız tedavilerde böyle bağışıklık sistemini biraz azaltıcı, kortizon adını verdiğimiz bazı merhemler var.
Hı hı.
Yeni çıkan bazı merhemler var. Onlarla oradaki bağışıklık sistemini baskılayarak bununla başa çıkmaya çalışıyoruz.
Ya o savaşı durdurun.
Evet.
Vücutta anormal bir şey yok.
Hı hı.
<laughs> Yerinde dur diyorsunuz hücrelere.
Evet, aynen. Bunu mesela şöyle bir örnek verebilirim. Nasıl bir böbrek nakli yapıldıktan sonra işte hastalara böyle ağır bağışıklık sistemini baskılayıcı ilaçlar, azaltıcı ilaçlar verilir.
Azaltıcı, evet.
Biz de bunu sadece lokal olarak yapıyoruz.
Yapıyorsunuz.
Tabii çok daha hafif ilaçlarla lokal ama bizim özellikle Maltepe Üniversitesi'nde uyguladığımız yeni bir tedavi yöntemi var.
Bölgesel. Tedavi. Hı hı.
Bu Amerika'da uzun süredir kullanılan FDA adında onun bir kurumu vardır.
Hı hı.
Çok ciddi bir kurumdur. Onun onayını almış, senelerdir uygulanan bir yeni tedavi yöntemi.
Hı hı.
Mikrofototerapi.
Hı hı.
Bununla şeydir zaten vitiligo'nun, bu bahsettiğimiz hastalığın bir tedavi yöntemi fototerapidir. Yani ışık tedavisidir.
Hı hı.
Biz böyle ışıkla bombardıman ederiz onları ki bir an önce onlar kendilerini toparlasınlar. Yani oradaki yedekte hep orada hücre vardır çünkü.
Hı.
Oradaki yedekteki hücreler toparlasın, etraftan falan kapatsın.
Hı hı.
Bizim getirdiğimiz yöntemin şu avantajı var. Sadece belirli bölgelere, mesela diğer yöntemlerde hastanın bir kabine girmesi gerekiyor veya ellerini ayaklarını yani belirli bir yere sokması gerekiyor ama biz de sadece hastalıklı bölgeye uyguluyoruz mikrofototerapi yöntemini.
Hı. O zaman sağlıklı deriye ışın uygulamanız gerekmiyor.
Tabii ışın uygulamamız gerekmiyor. O nedenle çok daha güvenli, yan etkisi daha az diğer yönteme göre.
Hı hı.
Bir de bu tedavilerin mesela kabin ışık tedavilerinin bir kabinde olduğu için bazı işte kalp hastası olan giremez mesela.
Tabii kapalı yer fobisi olan giremez.
Tabii yani kapalı yer fobisi olan giremez. Bizim tedavimizde öyle bir sıkıntı yok. Direkt hastamız gayet rahat bir şekilde uzanıyor, yatıyor ve biz sadece hastalıklı bölgeye tedavi uyguluyoruz.
Hı hı. Şimdi zaten eski tedavi, yani bu yeni bir tedavi yöntemi.
Yeni bir tedavi, evet.
Türkiye'de yeni uygulanıyor. Eski tedavi yöntemlerini düşünürsek, diyelim ki elimizde bahsettiğiniz hastalık vitiligo var.
Hı hı.
Elin bir bölümü beyaz.
Evet.
Ve dediğiniz gibi bütününü, elin tamamını işte o alet neyse eski uygulamada onun içine soktuk.
Hı hı. Evet.
Bu sefer sağlıklı deriye de ışınlar geliyor.
Sağlıklı deri de tabii. Mor ötesi ışın kullanılıyor bu tedavide.
Hı hı.
Yani mor ötesi ışının da çok uzun dönem kullanıldığında bazı yan tesirleri var, yan etkileri var.
Hı.
En basiti şey oluşuyor, mesela kızarıklık oluşuyor.
Ben de kendimi kızarttım. Deri hastalığı konuşuyoruz ya. <laughs> Olur mu size de bilmiyorum. Bir hastalık konuşulduğu zaman, bir şey konuşulduğu zaman. Ben de niye kaşınmaya başladım?
Ona tiksinme <laughs> şeklinde bir tepki.
<laughs> İnsan psikolojisi çok acayip bir şey.
Bu bizim derimize renk veren, her birimizin derisinin rengi bir diğerinden ton olarak farklı.
Tabii, tabii.
Bir de ırklar var.
Irklar var.
Irkların da pigmentleri birbirinden farklı.
Doğru. Hı hı.
İşte sarı pigmentler var, daha koyu renk siyah pigmentler, siyah demeyelim de hani onlara zenci diyoruz.
Hı hı. Kesinlikle doğru.
Yahut da sarı ırk dediğimiz böyle uzak doğu, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Bize ne deniyor ırk olarak Türklere?
Bir de bize beyaz ırk, Caucasian olarak geçiyor İngilizce'de.
Beyaz ırk mıyız biz? Beyaz ırk
Yani beyaz ırk olarak sayılıyoruz daha çok.
diye kabul ediliyor.
Tabii genelde öyle kabul ediliyor.
Bizim en beyazımız da budur yani. <laughs>
<laughs>
Fakat enteresan olan şu, bu pigmentler bizim derimize renk veren hücreler.
Hı hı.
Bu pigmentlere bir şey oluyor, bir noktadan sonra belli bölümlerde değişimler meydana geliyor.
Evet, evet.
Sizin söylediğiniz hastalık ortaya çıkıyor.
Saldırıyor. Yani bizim bağışıklık sistemimiz pek bir neden ortada yokken bir karar veriyor ve buradaki sağlam, tamamen sağlam hücrelere saldırmaya başlıyor.
Belki de aslında bir nedeni var da tıp mı henüz çözemedi? Olabilir mi?
Şöyle, şimdi moleküler biyoloji aslında gelişiyor. Yani tıp çok gelişiyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz ve giderek daha detayına, derinliklerine iniyoruz bu hastalığın.
İniyorsunuz.
Sedef'in de öyle mesela.
Sedef hastalığı.
Naciye Hanım da geçen hafta ondan da çok güzel bahsetti.
Bahsetti. Evet.
Hem sedefin hem vitiligo'nun çok ince bir noktada diyeyim. Yani çok derinde bir noktada.
Hı hı.
Ama biz bilim adamları olarak bunu giderek kaza kaza ortaya çıkartacağız.
Buluyorsunuz, çıkarıyorsunuz. Ona göre de tedavi yöntemleri gelişiyor.
Hı hı. Tabii. O zaman yani kesinlikle nedenini ortaya çıkarttığımız için kesin tedavi bulmuş olacağız.
Hı hı.